Merhaba, benim ismim İrem Su Sevimli. Hamidiye İlkokulu dört A sınıfında okuyorum. Arslantepe Höyüğü e, eTwinning e, etkinliğini çok sevdim. Herkese teşekkür ederim.
Merhaba, benim adım Ayşe Nisa Topçu. Hamidiye İlkokulu dördüncü sınıfım. eTwinning Aslan Tepe Höyüğü ilgili etkinliği çok seviyorum.
E, merhaba, e, benim adım İpek, soyadım Aslan. E, Hamidiye İlkokulu dört A sınıfındayım. E, Arslantepe Höyüğü ile ilgili eTwinning uygulamasından çok şey öğrendim. Hepinizi çok seviyorum.
Ben Harun Kılınç. dört A sınıfında ilkokuldayım. Hamidiye dört A sınıfındayım. Arslantepe Höyüğü'nde çok şey öğrendim. eTwinning etkinliğini çok seviyorum.
Benim ismim Osman Enes Aslan. Hamidiye Köyü dört A sınıfından e, kitap okumayı çok seviyorum. eTwinning şeyi de, eTwinning etkinliği de çok harika.
Merhaba, benim adım Şahin Karakuş. E, Hamidiye İlkokul sınıfında dört A sınıfında okuyorum. Bu etkinliğe katıldığım için çok çok güzel hissediyorum. Bu etkinlikte çok güzel şeyler öğreneceğimi hissediyorum.